Senin boyunu bosunu seveyim senin. Aslanım benim. Dünyalar güzelim benim. Ne kadar muhteşem, güzel ya. O kadar güzel huylu ki hayret ediyorum ahlakını, güzelliğini. Hiç dünyadan bir hırsı yok. Böyle mal hırsı da yok. Derdi günü sevgi. Sevsin, sevilsin böyle maşallah. Böyle bazı sahtekarlar benim canıma yanaşmışlar. Diyor ki çok sahtekarca ve çok samimiyetsizler diyor. Ee, hiçbir şekilde samimi değil diyor sevgileri diyor. Senin sevgin çok candan diyor, çok güzel, ee, çok içten diyor. O yüzden çok seviyorum senin e, beni sevmeni diyor. O yüzden de seni ben çok seviyorum diyor. Böyle üç kağıtçılar falan böyle kendilerince taklit etmeye çalışıyorlar. Taklit sevgi olmaz. Değil mi? Egoistsin, bencilsin, öküz gibisin, akılsızsın, pisliksin, kafan çalışmıyor, Allah'tan korkmuyorsun, dangalaksın. Değil mi? Saya, sabaha kadar sayarım yani. Leş gibisin, onu koruyup kollamanın e, önemini kavramış değilsin. Vefalı değilsin, şefkatli değilsin. Değil mi? Hastalansa ilgilenmez. Değil mi? Yaşlansa yüzüne bakmaz. Ancak gençliğinde ona bir saygı göstertir. Olmaz öyle. İnşallah. O Allah'tan bir emanet, cennet kuzusu. Maşallah, elhamdülillah.